Merhaba değerli izleyiciler, kanalımda hoş gördük hepinizi. Yine yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, herkesin sevdiği, beğendiği Tuba ve Engin ikilisinden yine yeni görüntüler geldi. Sosyal medyada harika fotoğraflarını takipçileriyle paylaşan çifte kumrularımız, aşk kuşları Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün'den gelen yepyeni fotoğrafları sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.